Kıbrıs, dünyanın en temiz denizine sahip, güneşin insanların içini ısıttığı, birçok kültüre ev sahipliği yapmış, aynı zamanda kıtalar ortasında konumu ile kültürlerin eşsiz kaynaşmasına sahne olmuş, tertemiz havası, hoşgörülü insanları, benzersiz güzellikleriyle sizi bekleyen cennet gibi bir ada. Yaklaşık 10.000 kilometre kare üzerinde milattan önce 10.000 yılından beri insanlığa ev sahipliği yapan Mısırlılardan Osmanlı'ya, Hititlerden Fenikelilere, Asurlulardan Perslere ve daha birçok tarihi etkilemiş medeniyete ev sahipliği yapan Kıbrıs şu anda güney ve kuzey olarak ikiye bölünmüş durumdadır. Kuzeyinde Türklere, güneyinde Rumlara ev sahipliği yapmaktadır. Kıbrıs'ın bu kadar medeniyete ev sahipliği yapmasının ardından aslında stratejik konumu ve Kıbrıs için verilen savaşlar yatmaktadır. Şu andaki ikiye bölünmüş politik durumun sebebi de budur. 1974'e kadar Kıbrıs'ta Rum ve Türk halkı beraber yaşamıştır. Ancak 1974'te Türkiye önderliğinde gerçekleşen askeri harekat ile bölünmüş ve Kıbrıs kuzey tarafı Türk yerleşkesi haline gelmiştir. 2003'te çift taraflı açılan sınır kapılarından iki tarafın da yerel halkı geçmesine rağmen halen kesin bir barış yoktur. Bu ayrılıkta Kapalı Maraş bölgesinin de önemi büyüktür. Kapalı Maraş bölgesi Gazimağusa'da bulunmaktadır. Ada ayrılmadan önce Türk ve Rum halkının beraber yaşadığı bu bölge turistik açıdan 1974 yılında adanın tüm turizm gelirinin yarısından fazlasını elde ediyordu. Girne'de başlayan harekat devamında bombalanan ve askeriye tarafından ele geçirilen Maraş bölgesi ülkeler arasında diplomatik krizlere yol açtı. Halen askeriyenin elinde olan Maraş bölgesi kapalı ve korumalı bir şekilde çürümeye bırakılmıştır. Peki neden? Bu kadar değerli, bu kadar tanınan bir bölge neden korumalı bir haldedir ve kimse dokunamaz? Neden çürüyen binalar ülkelerin diplomatik krizlerinin sebepleri olur? Medyada size gösterilenlere göre güney kesimindeki Rum vatandaşlar kendi evleri orada olduğu için ve aynı zamanda büyük bir turizm merkezi olmasından dolayı Maraş'ı istemektedir ve bu yüzden Maraş'a kimse dokunamamaktadır. Ancak yine Rum kesiminde bulunan Larnaka'daki Türk evlerinde Rum vatandaşları yaşamaktadır. Maraş'a bu dokunulmazlığını veren nedir? Gelin biraz daha derinlere ve eskiye bakalım.
Dünya tarihinde ve toplumların geleceklerinde büyük rol oynayan zincirleme bir olaya bakmalıyız. Haçlı Seferleri. Haçlı Seferleri tüm dünyayı etkilemiş askeri, sosyolojik ve ekonomik olaylardır. Haçlı Seferlerinin en büyük sebeplerinden birisi de Kudüs idi. Üçüncü Haçlı Seferi'nde İngiltere Kralı 1. Richard 1191 yılında Kıbrıs'ı aldı. Ancak Kıbrıs halkı bu yönetimi istemedi ve ayaklanma çıkardı. Bunun üzerine Richard Kıbrıs'ı Tapınak Şövalyelerine sattı. Tapınak Şövalyeleri adayı bir yıl kadar idare etmeye çalıştı. Ancak Kıbrıs halkı Beşparmak Dağları'nda isyan çıkardı ve tapınakçılar başaramayacaklarını anlayınca ada Richard'a geri verildi. Bunun üzerine adanın yönetimi Richard tarafından atanan Guy de Lusignan'a verildi. Lusignan kendi adamlarını da getirerek Kıbrıs'a 300 yıl boyunca büyük bir hanedan ile hakim oldu. Peki kimdi bu Guy de Lusignan? Guy de Lusignan, Fransız asıllı, Kudüs Krallığı'na evlilik yoluyla gelmiş bir Haçlı şövalyesiydi. Reynald of Chatillon ya da diğer adıyla Chatillonlu Reynald ile beraber anti-İslamcı kişiliği ve Müslümanlara beslediği kinci tutumlar ile tanınan Lusignan, Hitti Savaşı'nın çıkmasına ön ayak oldu. Reynald ve Lusignan düzenledikleri Müslüman karşıtı eylemler ile Selahaddin Eyyubi'yi kızdırmış, Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'e savaş açmasına sebep olmuşlardır. Hittin Savaşı'nda Hristiyanların yenilmesiyle 17 bin Hristiyan askeri ölmüş ve Kudüs Kralı da esir düşmüştür. Daha sonra Kudüs'ün kuşatılması sonucunda Kudüs kaybedildi ve Hristiyanlar Kudüs'ü Selahaddin Eyyubi'ye teslim etti. Selahaddin Eyyubi'nin Hristiyanların şehri terk etmesine izin vermesi üzerine Hristiyanlar değerli eşyalarını alarak şehirden ayrıldı. Bu sırada Lusignan da serbest bırakıldı ve canı bağışlandı. 1189 yılında Kudüs'ün alınması için 3. Haçlı Seferi düzenlendi. Ancak bu başarısız oldu. Bunun üzerine Lusignan 1192'de Kıbrıs'a atandı. Lusignan bu süreç içerisinde Kudüs Kralı ve büyük bir hanedanın başında olması sebebiyle büyük bir servete ve Kudüs'ten kaçırdığı Hristiyanlar için değerli emanetlere sahipti. Daha sonra Kıbrıs'a geldiğinde de bu servet ve Hristiyan kutsal eşyalarını Kıbrıs'a getiren Lusignan, 300 yıl boyunca Kıbrıs Krallığı'nı yöneten hanedanın başı oldu.
Cenevizli tüccarlar 300 yıl sonunda Kıbrıs'ı ele geçirirken bu hazineleri ve değerli eşyaları kaçıramayacağını anlayan Lüzinyan Hanedanı bu eşyaları Kıbrıs'ta saklamaya karar verdi. Lüzinyan Hanedanı'nın bu eylemi efsaneler ile karışık olarak anlatıldı. Çoğu insan tarafından dikkate bile alınmadı. Ancak 20. yüzyılın ortalarında CIA tarafından hazırlanan belge ile bu söylentiler efsane olmaktan çıktı. CIA'nin yayınladığı belgelerde böyle bir hazinenin Kıbrıs'ta bulunduğu doğrulandı. Bunun üzerine Avrupa ve Amerika'nın güçlü ailelerinden Rothschild ve Rockefeller ailelerinin ilgisi Kıbrıs üzerine çevrilmeye başladı. Rothschild ve Rockefeller ailelerinin maddi destekleriyle gerçekleşen Türk karşıtı eylemler giderek şiddetlendi ve dayanılmaz hale geldi. Bunun üzerine 1974'te Türkiye'nin askeri müdahalesiyle Kıbrıs'taki Türk vatandaşları kurtarıldı ve adanın kuzeyi ele geçirildi. O tarihten beri kapalı olan Maraş bölgesinde bazı binalar halen korunmaktayken bazı binalar ise çürümeye bırakılmıştır. Bu korunan binalardan bazıları İngiltere Kraliyet ailesine ait olan Golden Sands Oteli, Ay Ioannis Kilisesi ve Sophia Loren'in evidir. Sizin de dikkat edeceğiniz üzere Sophia Loren'in evinin dışındaki binalar İngilizlere ve Hristiyanlara aittir. Bu binalar Birleşmiş Milletler tarafından düzenli olarak girilmekte ve içindeki malların kontrolü yapılmaktadır. Çürümeye terk edilmiş binalar, Kudüs'ten kaçırılan hazine ve emanetler, 40 yıldır girilemeyen bir bölge ve hiç kimsenin giremediği çürüyen bir bölgede korunan binalar. Üç binadan ikisinin Hristiyanlara ve İngiliz kraliyet ailesine ait olması, Rothschild ailesinin Illuminati ve dünyadaki sorunların sebeplerinin başında gösterilmesi, Rockefeller ailesinin Rothschild ailesi tarafından desteklenmesi ve Amerika'da kontrol edici güç rol oynaması. Bunların hepsi size tesadüf gelebilir. Ancak 40 yıldır terk edilen Maraş bölgesinin terk ediliş sebebine baktığınızda, korunan binaların kökenlerine baktığınızda aslında Rum vatandaşların evlerinde çok daha derin şeyler olduğunu göreceksiniz. Lütfen kendiniz inanmasanız bile bu gerçeği paylaşın. Başka insanların da gerçeklerden haberdar olmasına engel olmayın. Günümüz dünyasında medya ile uyutulan toplumlara kendi toplumumuzu ve milletimizi katmayın. Bu planlara kendinizi alet etmeyin.